Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Los Angeles Crimes'da, yani L A C'da arabaları nasıl renk değiştirebileceğinizi göstereceğim. Garaja giriyoruz, oynaya basıyoruz. Customize var şurada. Ben siyah yapmışım. Customize'dan böyle istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Şimdilik bir beyaz yapalım. Evet arkadaşlar, geri döndük. Orada reklam çıkacağını bildiğim için orada durdurdum. Şimdi deniyoruz. Girdik oyunumuza. Şimdi çağırıyoruz mekaniği. Diyelim J T M. Gördüğünüz gibi beyaz olarak geldi. Hatta bilmeyenlere de göstereyim. Gaz tuşuna iki kere basarsanız motor ön kaldırabiliyor. Neyse. Hmm. Laca'dan bu kadarlık. İzlediğiniz için teşekkürler. Hmm. Hayata güzel bakmayı unutmayın. Görüşürüz.